Şeye hoş geldiniz. Neydi? Tanıyorsunuz benim sesimi. Hani şey yazan var ya, neydi? Dur düşüneyim. Kemal Atatürk, Atatürk TV, Atatam Türk var ya. Ben de onun ikisini çekiyorum. Hemen oyun seçiyorum. Bir de karakterimi de değiştirdim. Size göstereyim bari. Hadi bu işte karakterim. Hadi oyna. Oyunu seçtim. Hemen oynuyorum. Bekleyeceğim. Oyuna başladık. Ben burada sesi kısıyorum. Çok kötüyüm ses. Hadi neyse oynayalım. Hadi. Two player one. Yani iki oyuncu. Bas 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 bas. Ben basmışım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? He. Hop yaptım. Nerede? Varmış. Evet, temizlendi. Bakıyorum yanlara. Ya Allah'ına. Bu da varmış. Tamir, tamir, tamir ettim. Aa, burada varmış. Hadi nerede başka? Hadi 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 hadi. Bulmam gerek. Hadi. Burada yok. Burada var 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 var. Oğlum tamir ettim ben. La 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 üste çıkamıyoruz. La la ben tut tut. Ya dur üste çıkabilir miyiz? Gel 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 lan. Lan ne yapacağız? Heh, buraya çıkayım bari. Hop. Çıkamıyorum. La ben bir şey yap. Kaç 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 kaç. Aa doğru çıktım az önce. Çıktım çıktım bana ne? Çıktım. La çıkam çık la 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 la. Yes. Bakayım nerede? Heykelim heykelim. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı. Yeşil ışık.
<laughs> Yeşil yeşil. Allah'tan gidelim. Lan gitti sene. Ha, gitti. Çok güzel bu oyunda bak pelerini. Hem de havada uçuyorum. Dur Brookhaven'da hemen size havada uçtuğumu göstereyim. Başladık. Oyna deyince acaba yüzüm farklı mı? Uçacağım gördüm. Arkadaşlar uçuyorum. <laughs> Pelerinim var çünkü. Bir de bir tane daha uçma taktiği göstereyim. Hemen kendinizi en küçük yapmalısınız. En küçük. Sonra gelmelisiniz. Sonra buradan böyle geliyorsunuz. Bunu böyle kenarına geliyorsunuz. Aa, dur olmadı. Tekrar deneyeyim bari. Ya dur olmuyor. Dur. Böyle dur olmadı arkadaşlar. Tekrar deneyeyim. Hadi sonun. Bakın uçuyorum. Uçuyorum. İsterseniz SP'ye kodunu girersiniz mesela böyle. Buradan geliyorsunuz. Böyle dur bir deneyeyim böyle. Böyle. Dur. Mesela böyle uçtum ha. SP'ye kodu. Olmadı. Neyse tekrar deneyeyim. Arkadaşlar yeter ya artık yapacağım. Böyle. Hadi. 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 Yeter hadi. Hemen böyle yüzecek.
Başım bu dünyanın.
Arkadaşlar resim tutsun diye böyle yapacağım. Hadi. Hadi. Şuraya demem gerekiyor. Yüzme, yüzme, yüz. Hadi. Az önce Arkadaşlar oluyor, gördünüz mü? Uçuyorum. Evet. Evet arkadaşlar sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olduysanız sizi seviyorum. Bay bay.